Herkese merhabalar. Bu dersimizde set veri tipini göreceğiz arkadaşlar. Set veri tipi biliyorsunuz ki e, mutable'dır, yani değiştirebilirdir. İçerisindeki elemanlar değiştirilebiliyor. E, elemanların sekans numarası yoktur arkadaşlar. Ve en önemlisi içerisinde aynı değerde elemanları barındırmaz. Siz atamaya çalışsanız bile o elemanı siler arkadaşlar. E, gelelim setimi, ilk setimizi oluşturalım. Set bir diyorum ve içerisine biliyorsunuz köşeli para, e, süslü parantezler içerisinde oluşturuluyor bizim setimiz. altı, on iki ve iki. Ee, tabii şunları ben zaten yine başlangıç dersinde söyledim. Liste, liste oluşturmak için neydi arkadaşlar? Siz burada boş bir liste ya da normal bir liste oluşturmak istiyorsanız list anahtar kelimesini kullanabiliyorsunuz. Ama default'ta zaten köşeli parantez kullandığınızda e, ne oluyordu? Otomatikman Python onu zaten listeye çeviriyordu. Ya da tuple'larda şöyle tuple diyelim. Tuple'larda tuple anahtar kelimesini kullanarak ne yapıyordunuz? Tuple'larınızı oluşturabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi şöyle köşeli parantezle içerisinde değerler yazdığınızda zaten otomatikman e, tuple oluşuyor arka planda. Set için de aynısı geçerli. Siz burada set deyip şöyle setinizi oluşturabilirsiniz. Set veri tipinizi. Fakat default'ta varsayılanda zaten siz köşeli parantezler içerisinde herhangi bir anahtar vermediğiniz zaman değerlere otomatikman Python onu set veri tipine çeviriyor. Print set bir dedim. Run diyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki, on iki, beş, altı değerleri geldi. E, peki neden bunlar sıralı halde gelmiyor? iki, beş, altı, on altı şey iki, beş, altı, on iki, iki şeklinde. Neden iki, on iki, beş, altı şeklinde geliyor? Çünkü arkadaşlar set yapısı arka planda hash kullanıyor. Hash algoritmasını ve elemanlar e, hash ile içerisinde konumunu alıyor. E, bu sebepten dolayı siz bu elemanları böyle ayrı ayrı görüyorsunuz burada. E, bunu Python arka planda sağlıyor. Hash kullanarak elemanların hash ile e, konumlandırılmasını sağlıyor. Bunun hash'in detaylarına girmeyeceğim. Şu hash'in nasıl yazıldığını size söyleyeyim. Hash yazarak siz bunu araştırabilirsiniz isterseniz detaylarını. Ama dediğim gibi çok da şu anda kafanıza takmanıza gerektirecek bir durum değil. Set iki diyorum. Ee, buna da eksi on beş, on dört, eksi sekiz, yirmi iki ve on dört değerlerini verelim. Şöyle print set iki diyorum. Ee, bunda da görmüş olduğunuz gibi iki tane on dört değeri var. Haliyle bizim set ikimiz ne olacak? dört elemanlı bir dizi olacak. Çünkü dediğim gibi aynı değerleri içerisinde barındırmıyor. Otomatikman kendisi aynı değer varsa e, devamında e, bunu siliyor. Yani önce eksi beş ekliyor, on dört ekliyor, eksi sekiz ekliyor, yirmi iki ekliyor. on dört gelirse önceki eklenenler arasında on dört olduğu için on dördü dahil etmiyor içerisine. Yine setin kendi çeşitli fonksiyonları var. Şöyle set yazıp klik yaptığımızda bakın set kendi bir sınıf olduğu için bu sınıfın kendine ait metotları var. Ee, ekleme metodu, içerisindeki elemanların tamamını silme metodu, yine kopyasını alma metodu, arasındaki farkı hesaplama metodu, yani iki set arasında. İşte Ee, diyor ki bu bir setten, yani siz bir setten e, başka bir setin elemanlarını silebiliyorsunuz. O, yani arasındaki farka göre update işlemi gerçekleştiriyor iki set arasında. Bunların detaylarını ben size çok göstermeyi düşünmüyorum. Yani detaylarından kastım şu ders uzamasın diye. Çünkü listelerin içerisinde zaten bu metotların nasıl kullanılacağını gördük. E, çok daha böyle uzatmak istemiyorum bu veri tiplerini. E, sadece size böyle söylüyorum. Siz bunları deneyin arkadaşlar lütfen. Kendiniz yapmaya çalışın. Intersection kesişimlerini veriyor. Intersection update diğer e, iki e, yani iki set arasındaki kesişimlere göre e, update yapılmasını sağlıyor. E, vesaire vesaire, böyle bunların kendine ait bir sürü metodu var. Biz buradan sadece e, birkaç tanesini kullanacağız. Mesela union'ı kullanalım. Union birleşme, yani iki tane setin birleşmesini sağlıyor. E, isterseniz, dilerseniz bunun için detaylı bir komple bütün metotları içeren dersi e, ekleyebilirim. Hatta e, belki kursun sonuna doğru bunları bu eklenmiş olur buraya. E, şu an ama e, eklemeyi düşünmüyorum. Çünkü çok böyle e, olayın mantığını zaten anlatmak istiyorum ben size. Mantığının da anladığı, anladığınızı düşünüyorum. Zamanla da zaten e, kontrol yapılarında, işte ne bileyim döngülere, fonksiyonlara, sınıflara, nesne yönelik programlama mantığına, diğer nesne yönelik işlevlere geldiğiniz zaman zaten bunlar sizin için çocuk oyuncağı olacak. Hiç merak etmeyin. Set iki e, nokta remove diyerek mesela içerisindeki elemanları elemanı silebiliyoruz. Mesela diyorum ki içerisinde on dört elemanını sil dediğim zaman e, zaten bu silinebilir özelliğinin olması bile, metodunun olması bile bize mutable, yani değiştirilebilir olduğunu gösteriyor. E tabi sekans numarası olmadığı, olmadığı için biz bunu e, o sayının indeksini kullanarak değiştiremiyoruz. Fakat arka planda zaten o ilgili sayıyı bulup ne yapıyor? Siliyor arkadaşlar. Yani mutable olması sağlanıyor. sekiz eksi on beş yirmi iki kaldı görmüş olduğunuz üzere. Çünkü on dördü biz buradan sildik. Devam edelim mesela. Atıyorum update metodunu kullanalım bir de bunun. En çok kullanılan metotları bunlar çünkü. Geliyorum update diyorum. bir, iki, üç dediğimde üç tane yeni eleman tanımladım. Geliyorum set ikiyi gösterdiğimde görmüş olduğunuz gibi ne yaptı? bir, iki, üçü içerisine dahil etti. Yani güncelleme aslında e, güncellemek demek içerisine dahil etmek demek. Zaten şöyle update metoduna kontrol click yaptığınız zaman update a set with the union of itself and others. Yani e, kendisiyle diğer eklenen o bizim eklediğimiz şuradaki setin içerisindeki elemanların kesişimlerini, kesişimleriyle o seti günceller diyor. Şey kesişimleri diyorum, özür dilerim, birleşimiyle. Yani siz burada önceki setiniz var, sizin bunun değerleri var. Burada vermiş olduğunuz set var. İki setiniz var yani. Bu iki seti birleştirip ne yapıyor? Ee, bu incelemiş olduğunuz setin değerlerini atamasının yapılmasını sağlayan bir e, metodumuz bizim set iki nokta update metodu. Yani daha doğrusu update metodu. Şimdi geldik e, ekleme işlemine.
Set iki nokta add dediğim zaman geliyorum ben buraya atıyorum üç yüz otuz üçü ekledim. Ne yapacak arkadaşlar? Bu üç yüz otuz, üç yüz otuz üç değerini metodun içerisine e, ekleyecek. Atıyorum ben burada iki tane eleman eklemeye çalışayım. Nasıl olacak? Görmüş olduğunuz gibi ne diyor? Siz diyor sadece burada bir argüman verebilirsiniz diyor. Peki ben bu argümanı gelip böyle değil de şu şekilde versem üç yüz otuz üç, dört yüz otuz, dört yüz kırk dört şeklinde versem o zaman ne olacak? Bakın burada yine biz bize bir hata veriyor. Yani ekleme işlemini yaparken click diyor. Click diyoruz. Add an element, yani bir eleman eklenmesini sağlar diyor zaten. O yüzden bizim burada bunu kurcalamamıza gerek yok. Bir metodu kullanmak istiyorsak ne yapacağız? Öncelikle gidip ilgili dokümantasyonu okuyacağız. Ha, zaten bir eleman ekleyebiliyormuşum ben deyip ne yapacağız? Böyle bunlarla uğraşmamıza gerek kalmayacak. Defalarca hata ver, hata verdirtmeyin bize yani. Ve burada görmüş olduğunuz gibi en önemli bir önemli bir uyarı var. Önemli bir hata verdi bize. Unhashable, yani hashable olmayan bir tiptir list. O yüzden sen bunu liste içerisinde veremezsin. Yani e, sen bunu e, liste, liste halinde veremezsin. Çünkü ben bunu hashleyemem diyor farkındaysanız. E, o yüzden e, bunu ekleyemezsin diyor. Burada farklı bir hata verdi görmüş olduğunuz gibi. Devam edelim. E, mesela atıyorum ben harflerle alakalı bir set oluşturacağım. Geliyorum setin içerisine oluştururken siz gelip mesela burada iterable yazıyor farkındaysanız. Iterable demek dediğim gibi içerisinde sekans numarası, bir dizi olan bir dizi ise eğer o iterable'dır zaten. O dizinin içerisinde o sekans numarasına ait o dizinin yani sekans numarası alakası yok bu arada. Dizi olması yeterli. Ee, onun içerisindeki elemanları tek tek dolaşmak iste, istiyor manasına geliyor iterable olması. Mesela bizim stringimiz neydi? Bir iterable objeydi. Çünkü e, siz bunun içerisindeki elemanları tek tek dolaşabiliyorsunuz. E, haliyle ne oluyor? Bu iterable bir obje olmuş oluyor. Siz bunun içerisine iterable bir obje verdiğiniz zaman, yani iterable bir değer verdiğiniz zaman setin içerisine ne yapacak? Bizim o iterable objenin içerisindeki elemanları tek tek gezip beş elemanlı bir tane set oluşturmuş olacağız. Görmüş olduğunuz üzere. Ve bunları yine hash mantığına göre e, kendisi sıralamasını yaptı. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi örneğin gelelim bir de e, biz burada set üç oluşturalım. Set üçe, üçe de şöyle yüz on bir diyelim. yüz, e, beş yüz elli beş diyelim. Ve şurada set ikiyi yazdıralım. Ve hemen altında set üçü yazdıralım. Şimdi set ikiye baktığımız zaman bunun değerinin işte bir, iki, üç, yirmi iki, eksi sekiz, sekiz, beş, üç yüz otuz olduğunu görüyoruz. Bu iki Hash'i ben birleştir iki seti birleştirmek istediğimde nasıl yapacağım? Geliyorum buraya, atıyorum. Union set diye bir tane yeni bir set oluşturacağım. Ve bu seti şöyle set iki nokta union metoduyla, şu union, union metodunun bakıyorum ne diyor? E, return the union of sets as a new set. Yani e, diyor ki setlerin birleşimini döndürür. Yani yeni bir set gibi setlerin birleşimini döndürür diyor. E demek ki ben bu e, set ikiyi set üç ile birleştir dediğim zaman ne olacak? Yeni bir e, set elde etmiş olacağım ve bunu da bu değer ilgili değer atamasını yaptıktan sonra e, bunu bastırabilirim. Tabi eğer şurada mesela doğrudan bastıracaksanız şöyle geldim, buraya bastırdım. Şunu yorum içerisine aldım. Run dediğim zaman bakın zaten ne yapıyor? İlgili e, zaten döndürür dediği için, return ettiği için, dediğim gibi bunu fonksiyonlara daha iyi göreceğiz. Şu an kafanıza takmanıza gerek yok. Zaten bunun değerlerinin bakın birleştirilmiş olduğunu görüyoruz. Yani şu iki setin değerlerinin birleştirilip yeni bir set oluşturulmuş olduğunu görüyoruz. Ha, ben bir de gidip bu değerleri yeni bir e, diziye atarsam, yani yeni bir e, objeye atarsam union seti bastırdığımda yine aynı çıktıyla karşılaşmış olacağım. Görmüş olduğunuz üzere. İşte setler de bundan ibaret. Dediğim gibi kendine ait e, çok metodu var setin. E, dediğim gibi bunu şu sarı metotları kendine ait olan, diğerleri magic metot, büyülü metot. Bunların ne olduğunu göreceğiz dediğim gibi. E, bunları siz kurcalayarak e, manasını çözebilirsiniz. Şuradaki dokümantasyonu okuyarak, İngilizce bilmiyorsanız Google Translate kullanarak. Dediğim gibi ezber yok, mantık var. E, şu anda bu önemli olan setin mantığını anlamak. Setle alakalı sizin belli işlevler, bazı işlevler yapabildiğinizi görmek, ekleme, çıkarma, kesişimini alma, ne bileyim, e, güncelleme, e, silme içerisindeki elemanı, iki seti birleştirme gibi kavramları şu anda siz kafanızda biliyorsunuz. Hani o yüzden bu metotları ezberlemeyeceksiniz. Siz kavramları bileceksiniz, mantığı kavrayacaksınız. Zaten ilgili işlevi ilgili dokümantasyona gidip buradan çözümleyebilirsiniz yani. E, atıyorum birleştirme dediğinizde union yazdığınız zaman buraya zaten bu metodu çıkacak, bu metodu göreceksiniz yani. Hatta IntelliSense size bunu gösterecek. Mesela siz gidip burada bir setle alakalı işlem yapmak istediğinizde nokta dediğiniz anda bakın burada tek tek bunun zaten metotlarını görüyorsunuz. Yani illa ilgili dokümantasyona gitmenize gerek bile yok. Çünkü IntelliSense yani kod tamamlama size bunu gösteriyor. E, bu sadece set için geçerli değil, bütün objeler için geçerli olan bir şey arkadaşlar. O yüzden e, siz burada ne yapacaksınız? Bu ilgili Metodu bulup özellikle şu e, şuradaki mor metotları gözlemleyip ne yapacaksınız? İlgili metodu çözümleyeceksiniz. Tabii ki şurada mesela diğer metotlar da var. Kendisi default'ta şu iki tane alt çizgiyle başlayan, iki tane alt çizgiyle biten. Bunlar bizim magic metotlarımız, yani özel metotlarımız. Bunların da ne olduğunu göreceğiz. Şu an sizi ilgilendiren kısım sadece şu üsttekiler. Yani alt çizgiyle, iki tane alt çizgiyle başlamayanlar. Bunları deneyebilirsiniz bu şekilde. Yani ee, size ufak bir örnek vereyim arkadaşlar. Normalde biz mesela şöyle beş artı altı diyoruz ya. Run ediyoruz. Bakın on bir değerini alıyoruz ya. Aslında siz bunu şöyle beş nokta alt tire alt tire add diyerek şöyle şöyle gelelim. beş nokta şöyle yapalım. Önce int'e çevirelim bunu. beş nokta add diyerek bakın int sınıfının magic metodunu, ekleme metodunu kullandınız ve yedi dediniz. Şunu şöyle kopyalayayım, keseyim. Print. Hatta şöyle yedi demeyeyim, üsttekiyle aynı olsun. altı diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi run ettiğimde ikisinde de aynı değeri alıyoruz. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Bakın arka planda siz burada beş artı altı yazıyorsunuz ya. Şu artı operatörünü otomatikman ekleme işlemini ne yapıyor? Gidiyor altıyı bu şekilde beşe eklemiş oluyor. Yani böyle uzun uzun yapacağınızda e, bu şekilde yapıyorsunuz. Fakat tabii ki bunu bil, e, bunu ben size göstereceğim mantığını. Diğer sınıflarımızda bunlarla ilgili işlemler yapacağız. Ama arka plandaki mantığı da bu şekilde işliyor. Yani kendisi gidip e, onu integer olduğunu anlıyor ve ilgili sayıların eklenmesini sağlıyor. Magic yani e, büyülü metot kullanarak. Hani biz şu anda direkt ekliyoruz ama bunun arkasında yazılan bir e, tabii ki de bir metot e, ve fonksiyonlar bütünlüğü var yani. O da built-in'sin içerisinde, hatta e, onun geri planındaki e, işleyişlerde. O yazılı yani. Evet, mantık bu şekilde. Dediğim gibi e, ne yapıyoruz? Ezberlemiyoruz. Mantığını anlıyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.